Gün geçmiyor ki bir taciz haberiyle daha yüreğimiz yanmasın. Evet Objektif izleyenleri, daha dün Erdemli'de çocukları depoya bağlayarak cinsel istismarda bulunan bir sapığın haberini sizlerle maalesef paylaşmışken bugün ise Mersin'in Yenişehir ilçesinde yer alan bir devlet okulunda okulun müdür yardımcısının bir kız öğrenciye karşı sözlü ve fiziki tacizde bulunduğu iddiası gündeme adeta bomba gibi düştü. Gün geçtikçe bu olayların artıyor oluşu halkı iyice endişeye sürüklemeye başladı. İddiaya göre kız öğrencinin müdür yardımcısı tarafından odasına çağrılıp telefon numarasını istemesinin üzerine kız öğrenci numarasını paylaşmak istemediğini belirtti. Bunun üzerine müdür yardımcısı öğrencinin telefon numarasına farklı yollardan erişerek gece saatlerinde de mesaj yoluyla rahatsız etmesinin üzerine kız öğrenci konuyu ailesine açtı. Konuyu öğrenen aile müdür yardımcısı hakkında suç duyurusunda bulundu. Müdür yardımcısının hakkında soruşturma açıldı ve araştırılmak üzere telefonuna el konulduğu da edindiğimiz bilgiler arasında yer aldı. Ayrıca habercilik etik ilkelerimiz gereğince aranan ilçe Milli Eğitim Müdürü'ne ulaşılmaya çalışıldı. Ancak herhangi bir geri dönüş sağlanmadı. Okul müdürü ise konu ile alakalı herhangi bir açıklama yapmayacağını belirtti. Bizler gazeteciler olarak bu tür olayların hiç yaşanılmamasını diliyoruz. Ancak anlatmak zorundayız. Bir daha hiç yaşanmaması için sizleri bilinçlendirmek zorundayız. En azından biz Mersin Objektif ekibi olarak böyle hissediyoruz. İyi akşamlar Mersin. Böyle bir olayın bir daha hiç yaşanmayacağı bir güne uyanmak üzere. İyi akşamlar.